Şimdi bugün ne dedik? Geometrik cisimleri göreceğiz dedik. İlk önce geometrik cisimleri şöyle yapalım. Bir tanıyalım. Neydi? Birinci görselimiz hangi geometrik cisim? Ramazan.
Küre.
Küre. Peki kürenin kaç yüzeyi vardı? Kürenin bir yüzeyi vardı ve köşe ve ayrıtı var mıydı Ramazan?
Yok.
Yoktu. Tamam, bunu unutmayalım. Kürenin bir yüzeyi vardır. Köşe ve ayrıtı yoktur. Pardon. Evet, ikinci resim. Kaan. Kaan. Evet, küp. Peki küpün kaç yüzeyi vardı Kaan? Küpün altı tane yüzeyi vardı. Kaç köşesi vardı? sekiz köşesi vardı ve on iki tane ayrıtı vardı. Ve küpün bütün yüzeyleri birbirine eşitti. Küpün yüzeyleri karesel bölgeydi. Bunu unutmuyoruz. Neymiş? Küpün yüzeyleri karesel bölge. Küpün altı tane yüzeyi vardır. sekiz köşesi vardır. on iki tane ayrıtı vardır. Bunları unutmuyoruz. Evet. Şimdi üçüncü resim. Zümra. Şu sesi bir kapatalım lütfen.
Dikdörtgen prizma. Aman kare prizma.
Evet. Dikdörtgen değil de kare. Neden kare? Bak buradaki A ve tamam.
Ben kare dedim.
Şimdi bu kare prizma. Kare prizmanın kaç tane köşesi vardı? sekiz tane köşesi, altı tane yüzeyi, on iki tane de ayrıtı vardı. Şimdi kare prizmanın iki tane bölgesi karesel bölgeyken diğer dört bölgesi nasıl? Dikdörtgendir. Tamam. Kare prizmanın iki yüzeyi karesel, dört yüzeyi ise dikdörtgenseldir. Evet. Sizden ricam lütfen sesleri kapatın. Herkes kapatsın. Lütfen. Evet. Şimdi Burak.
Evde çikolata kalmamış.
Evet. Zümracığım sesini kapat. Dördüncü resim. Burak seni bekliyorum. Nisa sen bak o zaman. Nisa.
Efendim.
Dördüncü resim hangi geometrik cisim?
Silindir.
Evet, silindir. Peki silindirin kaç yüzeyi vardı? Silindirin bir, iki ve üç olmak üzere üç tane yüzeyi var. Silindirin iki yüzeyi çemberselken bunun açılmış hali, diğer yüzeyinin açılmış hali dikdörtgenseldir. Silindirin sen de görüyorsun ki köşe ve ayrıtı yoktur. Silindirin sadece üç yüzeyinin olduğunu, iki yüzeyinin çembersel, diğer yüzeyinin ise dikdörtgensel olduğunu bilmemiz yeterli. Evet.
Öğretmenim Burak geldi. Hatice geldi.
Tamam. Hatice, o zaman beşinci resme bakar mısın? Beşinci resim hangi geometrik cisim? Hatice.
Dikdörtgen prizma.
Aferin. Dikdörtgen prizmanın kaç tane köşesi vardı? altı, pardon, sekiz köşesi, altı tane yüzeyi, on iki tane de ayrıtı vardı. Dikdörtgen prizmanın bütün yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir. Karşılıklı yüzeyleri ise birbirine eşittir. Bunları unutmuyoruz. Kare prizmada ne dedik? İki tane yüzeyi kare, karesel bölgeyken diğer dört yüzeyi dikdörtgenseldi. Dikdörtgen prizmada ise hepsinin yüzeyleri dikdörtgensel bölgedir. Evet. Şimdi beşinci resim Nisa. Pardon, Nisa demiş. Özür dilerim. Osman burada mı? O zaman Burak.
Hayır hocam.
Tamam, Burak yapsın. Burak.
Osman geldi, Nisa gitti.
Tamam.
Efendim hocam.
Burak yapar mısın? Altıncı resim. Altıncı resimdeki geometrik cisim koni.
Koni.
Peki koninin kaç tane yüzeyi var?
Bir dakika açınca.
Koninin iki yüzeyi var.
Bir, iki.
Bir, iki tane yüzeyi vardır. Evet, koninin köşe ve ayrıtı yok. Ve koninin bir yüzeyi, yani şu yüzeyi çembersel dairedir. Tamam. Çembersel bölgedir, özür dilerim. Çembersel bölgedir. Tamam. Koni. Ve son görselimiz Osman. Yedinci görselimiz hangi geometrik cisim?
Üçgen. Prizma.
Evet, üçgen prizma. Peki üçgen prizmanın şimdi kaç köşesi vardı? Üçgen prizmanın altı tane köşesi, beş tane de yüzeyi vardı.
Bir, altı.
Onun dışında dokuz tane de ayrıtı vardı. Üçgen prizmada iki tane üçgensel bölge, üç tane ise dikdörtgensel bölge var. Bunları biraz da bir daha göreceğiz. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi günlük hayatımızdaki geometrik cisimler. Şöyle yapalım. üç üç şeklinde bölelim. Kaan.
Kaan. Kaan.
Efendim.
Şimdi birinci resmi görüyor musun? Burada bir mum var. Mumun şekli hangi geometrik cisme benziyor? Bak bakalım.
Hocam.
Hangisine benziyor? Kaan'cığım sesini alın.
Silindi.
Evet, silindir.
Silindi.
Süpersin.
Tamam abla, önemli de kalır.
İkincisi, şu seslerimizi bir kapatalım mı?
Sorry.
Daha iyi anlaşabilmek için lütfen kapatalım. İkinci resimdeki çok belli olmuyor. O yüzden ben söyleyeyim. Burada bir sürü yuvarlak var. Küre. Evet. Üçüncü resim neye benziyor? Kaan, senden devam edelim.
Kare.
Kare mi, dikdörtgen prizma mı?
Dikdörtgen.
Evet, dikdörtgen prizma. Peki dördüncü resim? Bir kutu var. Bütün yüzeyleri birbirine eşit.
Kare. Küp.
Küp. Evet. Kare o, bak kare prizma dediğimiz zaman ne diyoruz? Alt ve üstleri karesel bölge, diğer bölgeleri ise neydi? Dikdörtgensel bölgeydi. Ona dikkat ediyoruz. Evet. Top. Top nedir? Küre. Peki burada bir trafik e, aleti var. Cihazı var. Bu ne? Yollarda falan konuluyor.
Üçgen.
Hangisidir?
Üçgen bir
Üçgen mi, koni mi?
koni.
Koni.
Gözükmüyor.
Çok gözükmüyor mu? Tamam.
Hocam benimki üsttekiler gözükmüyor.
Kuzum bunu büyütemiyorum. Kusura bakmayın. O zaman burayı geçelim. Tamam. Evet, şimdi size soruyorum. Osman, sana soruyorum. Başlıyorum. Bu resim hangisi? Küp mü, küre mi, kare prizma mı?
Kare prizma.
Evet. Kare prizma. Peki e, Kaan. Bu geometrik cismimiz hangisi? Kaan.
Silindi.
Evet.
Silindi.
Tamam, teşekkür ederim. Burak.
Koni.
Aferin. Evet. Koni. Zümra.
Bilir misin?
Zümra.
Küp.
Evet. Küp. Ramazan. Hangi geometrik cisim? Ramazan. Evet. Üçgen prizma. Evet, Hatice.
Hangisi?
Dikdörtgen prizması.
Aferin. Nisa burada mı? Osman sen yapar mısın? Nisa yok.
Koni.
Heh. Hayır Nisa'cığım bu koni değil. Bak bu koni olması, bu bir küre, tamam.
Küre. Ay. Küre işte.
Ama küre işte değil. Küre diye öğrenmemiz gerekiyor, tamam. Evet şimdi Osman'cığım sendeyiz. Küpümüz. Kaç tane yüzeyimiz vardı küpte?
Tamam okunmuyor.
Ben sana soruyorum kuzum, sen ona bak. Küpte, küpün kaç yüzeyi var? Küpün.
Dört. Hayır bir.
Hayır.
Beş.
Küpün altı. Hayır. Küpün ne dedik? Altı tane yüzeyi vardı. Kaç ayrıtı vardı? Bak şuraları sayıyoruz. Yüzey neydi? Bak şu bölge, şu karesel olan bölge yüzeyi. Ayrıtı, çizgi, köşeleri de şuraları. Gözükmüyor mu?
Mm-mm.
Tamam. O zaman ben yine de küpün nasıl bir şey olduğunu biliyoruz değil mi? Ne dedik? Küpümüzün altı tane yüzeyi, on iki tane ayrıtı, sekiz tane de köşesi vardı. Evet, e, Kaan, kare prizmanın kaç tane yüzeyi, kaç tane ayrıtı, kaç köşesi vardı? Kare prizmanın. Tamam. Kaan'cığım,
Efendim.
kare prizmanın kaç yüzeyi vardı ve şu, lütfen şu sesleri bir kapatalım. Evet, kare prizmanın kaç tane yüzeyi var? Evet, kaç ayrıt vardı? Ayrıt
On iki. On iki.
ve köşesi, aferin, kaç köşesi vardı? Evet, sekiz tane de köşesi vardı. Aferin. Burak, üçgen prizma sende. Kaç yüzeyimiz vardı?
Yüzey bir dakika. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç yüzeyimiz var? beş.
Beş.
Aferin. Kaç köşemiz var?
Bir dakika. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aferin. Kaç ayrıtımız var? Ayrıt dediğimiz şuralar, şu çizgilerimiz.
Hocam ayrıt neydi? Hı, tamam. Bir, iki, üç, dört, beş,
Yok. Şimdi bunu burada belki sayamayabilirsin. Üçgen prizmanın dokuz tane ayrıtı var.
Çok basit.
Tamam.
dokuz tane.
Evet, dokuz ayrıtı var. Evet Ramazan, koninin kaç yüzeyi var?
Koninin kaç yüzeyi var? Şimdi bak bakalım kaç, kaç yüzeyi var? Kaç dedik? İki tane yüzeyi var. Köşesinde ayrıtı var mıdır konilerin?
Köşesi bir tane var orada.
Hayır kuzum bak bak. Konilerin köşe ve ayrıtları yoktur. Konilerin köşe ve ayrıtı yok. Tamam mı? Evet. Silindir. Hatice. Silindirin kaç yüzeyi var?
Silindi.
Evet.
Üç.
Aferin.
Üç.
Peki köşe ve ayrıtları var mıdır?
E, yok.
Aferin sana. Evet Nisa. Nisa.
Öğretmenim.
Kürenin kaç yüzeyi vardır?
Ee,
Nisa. Kaç yüzeyi var?
efendim.
Bir soru soruyorum sana. Kaç yüzeyi vardır?
Ee,
Nisa'cığım. Nasıl iki olsun? Bir düşün bakalım. Şöyle yuvarlak bir şey düşün. Kaç yüzeyi vardır? Bir. Ayrıt ve köşesi var mıdır?
öğretmenim yok.
Aferin. Zümra.
on iki ayrık altı yüz sekiz köşe.
Sonuncusu. Ayrıtı kaçtı? Ayrıtı on iki tane.
İki dedim.
Evet.
Neden ikide bir dedi?
Efendim? bir bölü iki değil. Yana aşağı indirmiş. Sığmamış oraya o yüzden. bir bölü iki değil on iki tane. Evet. Yanlış olanı seçiniz diyor. Osman. Osman sendeyiz. Osman.
Öğretmenim Osman'ın sesi yok.
Osman'cığım şu mikrofonu bir açar mısın?
Kaan'a geçiyorum.
Öğretmenim.
Kaan. Kuzum neredesin?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Heh, Osman. Sendeyiz. Haydi.
Yanlış olan seçeneği işaretleyiniz.
Yap.
Şekildeki cismin adı küptür. Doğru. Beş tane yüzü vardır.
Evet.
Yanlış.
Kaç yüzü vardı?
Altı.
Aferin. Tamam Kaan sendeyiz. Kaan.
Hmm.
Kaan duymuyor galiba burası. Heh.
Burada.
Tamam dinliyorum Kaan.
Bir prizmadır. Bir üçgen prizma.
Aferin. Burak.
Öğretmenim ben katıldım.
Tamam o zaman Yerkancığım sen yapar mısın bu soruyu?
Doğru olan se- seçeneği işaretleyiniz. Cismin adı konidir ve
Aferin. Ne demiştik? Konilerin köşesi ve ayrıtı yoktu. Kaç yüzeyi vardı? İki yüzeyi vardı. Tekrardan hatırlatalım. Evet Burak sendeyiz.
Burak ben sor katıldı.
Evet Burak sendeyiz.
Doğru olan seçeneği işaretleyiniz.
Evet. Şimdi cismin yüzü yok mu?
C.
Evet aferin. Silindir. Silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur. Doğru. Evet Zümra.
Yanlış olan seçeneği işaretleyiniz. Cismin adı üçgen prizmadır. Doğru. Beş köşesi vardır. Yanlış.
Kaç köşesi vardı?
B. Altı.
Aferin sana.
Bir eksik söylemiş.
Aferin. Ramazan.
Efendim.
Sendeyiz.
Köşesi vardır yanlış. Cismin adı küredir. Yanlış. Yüzleri karesel.
Aa, neydi? Yanlış mı? Bu hangi cisim?
Doğru. Yanlış. Yüzleri karesel bölgedir. Yanlış.
Aferin. Yani cismimiz nedir? Küre. Aferin. Ee, şimdi Hatice.
Evet.
Öğretmenim dur bir dakika. Tamam.
Tamam, bek. Tamam, bek.
Yanlış olan seçeneği işaretleyiniz. Cismin adı kare prizmadır. Cismin sekiz köşesi vardır. Cismin altı ayrıtı vardır. Cismin adı kare prizmadır. Aa, doğru. Cismin sekiz köşesi.
Doğru. Evet.
Doğru. C.
Kaç ayrıtımız vardı? on iki. Kare prizmanın, dikdörtgen prizmanın ve küpün on iki tane ayrıtı, altı tane yüzeyi, sekiz tane de köşesi vardı. Unutmuyoruz. Evet, şimdi şimdi biz bugün e, geometrik cisimlerin bir de açılımlarını göreceğiz. Nasıl açılıyorlar? Şimdi bu bir neydi? Koni.
Hocam birinci şekilde birinci şekilde yapılıyor.
Koni. Aferin. Ne dedik şimdi?
Birinci şekil silindir, ikinci şekil ise küp.
Evet, ikinci. Aferin size. Şimdi ne dedik? Koni. Koninin bir zaten yüzeyi çemberseldi. Burada zaten çembersel bölge yok. Bu değil. Burada ise iki tane çembersel bölge var. Bu bir silindir. Yani açılımı birincisi. Aferin. Evet. İkinci Osman.
İki, iki.
Dur ama Osman cevap verecek. O zaman e, bunu tamam Zümra sen yapmış oluyorsun. Şimdi Osman yapacak. Kimse cevap vermesin. Osman'dayız. Osman. Osman'cığım. Osman.
Öğretmenim.
Heh, kuzum sen neredesin?
Öğretmenim.
Duymuyor musun? Heh. Osman'cığım görüyor musun resmi?
Evet.
Bunun açılımı hangisidir? Bu ne?
Üç.
Gördünüz. Evet, üçtür. Çünkü kare prizma, kare prizmada iki tane karesel bölge, dört tane dikdörtgensel bölge vardı. Üçüncü resim.
Üç.
Aferin. Kaan. Aferin. Kaan. Kaan'cığım sendeyiz. Kaan, herkes kapalı olsun.
Efendim. Ortadaki.
Hayır bak kuzum, ortadaki değil. Neden ortadaki değil? Şimdi bu bir üçgen prizma. Bir saniye. Bu bir üçgen prizma ve üçgen prizmanın iki bölgesi üçgen, diğer üç bölgesi ise dikdörtgendir. Biz şıklara baktığımızda hangisi iki tane üçgensel bölge, üç tane dikdörtgen vardı ve cevabımız üç. Tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi Burak sendeyiz.
Öğretmenim ben de değil mi?
Ay özür dilerim. Yelken sendeyiz.
Öğretmenim bu birinci şık değil mi?
Aferin. Evet, çünkü küp, küpün bütün yüzeyleri birbirine eşitti ve altı tane karesel bölgeden oluşuyor. Aferin. Tamamdır. Bir saniye.
Öğretmenim küre ko-